İlim öğrenmediği zaman bu adam sokakta Allah'a Tanrı diye hitap etmeye başlar. Tanrım Tanrım der. Biz Tanrı diye birini tanımıyoruz. Biz Allah'ı tanıyoruz. Ama sokaktaki Müslüman Tanrı diye hitap ediyor Allah'ına. Bu nasıl oluyor? Çünkü bilmiyor. Çünkü Müslüman ama Müslümanlaştırılmamış. Çünkü Müslüman ama cahil kalmış. Kafana göre Müslümanlık yoktur kardeşim. Bu çakma Müslümanı gerçek Müslüman yapman gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? İlim öğreteceksin. Tıpkı peygamberlerin bize karşılıksız öğrettikleri gibi. Sen de bu insanlara ilim öğreteceksin. İlim öğrenmediği zaman bu adam sokakta Allah'a Tanrı diye hitap etmeye başlar. Tanrım Tanrım der. Biz Tanrı diye birini tanımıyoruz. Biz Allah'ı tanıyoruz. Kur'an'da bir tek Tanrı lafı geçmez. Hep Allah lafzı geçer. yüz yirmi dört bin peygamber göndermiştir Allah Allah'ımız. Farklı farklı kitaplar ve suhuflar göndermiştir. Bütün peygamberlerin ağzından yerlerin ve göklerin sahibi olarak tek bir zatın ismi geçer. Allah Celle Celaluhu. Tanrı diye bir tabiri hiçbir peygamber kullanmamıştır. Hiçbir alim kullanmamıştır. Ama sen Müslüman olduğunu iddia ediyorsun ve yaratıcına Tanrı diye hitap ediyorsun. Olmaz. Tanrı cins isimdir. Allah özel isimdir. Bir temsille anlatayım. Benim adım Kerem. Yolda beni gördünüz. Ve şöyle dediniz. Cömert abi nasılsın? Oldu mu bu? Benim adım Cömert değil, benim adım Kerem. Cömert, Kerem'in manası demektir. Kerem isminin manası cömert demektir. Sen bana cins isminle hitap ediyorsun. Cömert diyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum. Benim adımla hitap edeceksin. Ötekisinin adı Arif. Ne demek Arif? Bilen demek. Yolda arkadaşı görüyor. Vay a, bilen kardeş nasılsın? Bilen mi? Bilen olur mu? Bu adama Arif diyeceksin. Özel ismiyle hitap edeceksin. Arif diyeceksin. Allah'ımıza da özel ismiyle hitap edeceğiz. Herhangi bir Müslüman bir tarikata intisap ettiğinde tarikat lideri, mürşidi ona ne zikrini verir? Tanrı, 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 Tanrı zikrini veren bir tarikat mürşidi olur mu? Böyle saçma sapan iş olmaz. Allah lafzını verir. Allah. Ondan sonra tevhide geçirirler. La ilahe illallah lafzını verirler. Neden böyle bir sistem var? Neden insanlara Tanrı kelimesini empoze etmeye çalışıyorlar? Çünkü kendi tanrılarıyla bizim Allah'ımızı eşe koymaya çalışıyorlar. İskandinavların tanrıları, Odin, Thor, onlar da tanrı. Romalıların tanrıları, Jüpiter, Satürn, Neptün, Plüton, bunlar da Romalıların tanrıları. Yunanların tanrıları, Zeus, Hades, bunlar da onların tanrıları. Sizin de tanrınız böyle diyorlar. Hayır kardeşim, tanrılar yok. Bir tek ilah var. Rab var, ilah var, Allah var. Tanrı yok. Ama sokaktaki Müslüman Tanrı diye hitap ediyor Allah'ına. Bu nasıl oluyor? Çünkü bilmiyor. Çünkü Müslüman ama Müslümanlaştırılmamış. Çünkü Müslüman ama cahil kalmış. Çünkü ilim meclislerine gidemiyor. Bir adam ilim meclisine gitmediği zaman, ayakları ilim meclisinden kesildiği, koptuğu zaman kafasına göre bir din yaşar. Kafasına göre bir ilaha talip olur, kulluk yapar. Kafana göre Müslümanlık yoktur kardeşim.